Merhaba arkadaşlar. Bugün benim iki arkadaşım ziyaretime geldi. Birisi geçenlerde Yunuslara gitmeden önce uğradığımız köpek balığı Sharky. Diğeri krokodil. Yani timsah. Ve başka bir arkadaşım daha ziyaretime geldi. Kendisi İngiliz. İsmi Tommy. Hello. Merhaba Tommy.
Hello.
Ha evet. Kendisi İngiliz. Onun için Türkçe bilmiyor. Bakalım bugün birkaç kelime öğretmeye çalışalım. Tabii. Biz de ondan birkaç kelime öğrenelim. Biz ona Türkçe öğreteceğiz ya. Biz de ondan birkaç bir şey kapalım. Ne dersiniz? Tommy, senin için bir sürpriz var dostum. Kamyon. Küçük kamyon.
Small truck.
Small.
Small truck.
Small truck. Small truck. Küçük kamyon. Small truck. Hmm. Tommy, öğrendin mi? Bu neymiş Türkçe?
Öğrendim.
Neymiş?
Kamyon.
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 Küçük kamyon.
Küçük kamyon.
Evet, küçük kamyon.
Küçük kamyon.
Küçük kamyon.
Küçük kamyon.
Harika.
Küçük kamyon.
Küçük kamyon.
Sen öğrendin.
Ee, ben öğrendim. Small truck. Small truck.
Small truck.
Small truck.
Small truck.
Hazır ol Sharky. İkinci sürpriz geliyor. Tommy, hazır mısın?
Evet.
Aa, çok iyi. Büyük kamyon. Büyük kamyon.
Büyük kamyon.
Büyük kamyon.
Büyük kamyon.
İngilizce?
Big truck.
Ha, çok kolay. Big
Big truck.
truck. Big truck.
Big truck.
Hmm.
Small truck. Small truck. Big truck.
Harika. Evet arkadaşlar. Tommy, bize tekrar eder misin? Bu ne? Bu ne?
Small truck.
Big truck.
Küçük kamyon, büyük kamyon. Arkadaşlar, Tommy'nin çok güzel bir kanalı var. Ploop Channel. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda hemen playlistleri yer alacak. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Evet Tommy. Gerçekten de bir İngilizce, bir Türkçe aklımız karıştı. Gerçekten zor bir dil.